Baş tarafına hem tiyatroda oynamak hem de roman gibi okunmak üzere tertip olunan şeklinde bir açıklama konulan eserin konusu şöyledir. Aslangöz, Timurtaş adındaki Çerkez Özden'in biricik kızı olup, komşu köyden Samurkaş adlı bir genç Özden'in kızını sevmektedir. Timurtaş durumu öğrenip kızını evlendireceği sırada bir savaş dönüşü Samurkaş'ın korkaklığı üzerine şarkı düzülür. Bu durum karşısında genç kız sarsılır, babası da evlendirme işinden vazgeçer. Öte yandan Samurkaş ise bunu şeref meselesi yapar. Korkak olmadığını ispatlamak arzusundadır. Aşkının böyle feci bir şekilde son bulmasına üzülen Aslangöz, İranlı bir esir tüccarının yanında köyden kaçmaya karar verir. Bir dağ başında kaçma hazırlığı içindeyken babası ile Samurkaş'ın vuruşmak için karşı karşıya geldiklerini görür. Bunu önlemek üzere ortaya çıkar. Samurkaş korkak olmadığını göstermiştir. Timurtaş'ın gururu incinir. Kız da bu durumda yine bir şey yapamaz. Samurkaş için ölümden başka yol kalmamıştır. Arkadaşı Can Pulat'ın gözü önünde tabancayla kendini vurur. Sevgilisinin kahramanca kendisini vurduğunu gören Aslangöz, gönül huzuru ile esircinin yanında İran yolunu tutarken bir dedikodu yüzünden büyük bir felakete yol açtığını anlayan Timurtaş, büyük vicdan azabı ile baş başa kalır. Bu üç perdelik dram, Çerkez kabilelerinin geleneklerinde asalet, kabile şerefi, cesaret gibi konular üzerinde ne kadar katı davrandıklarına işaret etmektedir. Mithat, Samurkaş'ın korkusunu verirken, bunun insan tabiatında bulunan psikolojik bir unsur olduğu üzerinde durur. Samurkaş esasen korkak bir şahıs değildir. Oyunun dramatik gerilimini Samurkaş'ın şerefiyle hayatı arasında yapmak zorunda olduğu tercih belirler.